Herkese merhaba. Nereye gidiyoruz arkadaşlar?
Samsun.
Samsun'a gidiyoruz. Niye gidiyoruz? Karavan almaya.
Karavan almaya.
Yeni bir karavanımızı arkadaşlar sattık. Ee, motor karavanımızı sattık. Biz çekme karavana dönüş yapıyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki motor karavandan çekme karavana geçmek kolay mı? Arkadaşlar bazı şeyler değişti. Fikirler. Ee, biraz da bu fikirlerin üstünde çekme karavanı denemek istiyoruz. Ee, gittiğimiz yerlerde biraz karavanımızı bırakıp artık gezmek istiyoruz bölgeyi. Daha değişik bir konsepte geçeceğiz. Bakalım nasıl olacak bizim için. Hep beraber bunları paylaşacağız sizinle. Biz Mersin'den çıktık yola. Bugün günlerden değil arkadaşlar.
Çarşamba.
Çarşamba günü. Evet Rüzgar'cığım.
Merhaba.
Evet Rüzgar'ın e, teyzesi Nebahat. <laughs> Hep beraber gidiyoruz. Ayşegül Hanım sürüyor bugün. Bakalım karavanı Doblo ile çekeceğiz. bir altı Doblo'yla e, Erba dört on çekeceğiz arkadaşlar. Erba'nın dört on karavanını aldık.
Telefon çalıyor.
Şu arkasında oturma grubu olan dört on Erba arkadan oturma gruplu olanı biliyorsunuz arkadaşlar. Biz ona karar verdik. Ee, daha önce kamp alanlarında birkaç arkadaşımızla gördük, beğendik. Ee, arkada oturma grubunun olması beni bir hayli etkiledi. Manzaraya çok hakim karavan. Hatta arabanın arkasından sökmeden dahi karavanda e, koylarda falan, bizim Mersin'in denize sıfır koyları var. Orada e, arabanın arkasından sökmeden dahi manzarayı izleyebiliriz diye düşünüyoruz. Bakalım. Gideceğiz, göreceğiz hep beraber. Bugün sizin için bu videoyu çekeceğim. Birkaç arkadaş Erba'yı tanıtmış. Bir de biz paylaşalım dedik Erba'yı. dört on modelini. Şu an üretmiyorlar. dört yirmi üretiyorlar. Onların e, ranza modeli ve girişte tuvalet ve ranzayla karşılaşıyoruz. Ben pek hoşlanmadım son modelinden ama bir önceki versiyonu güzel. Mobilyalar kavak, içi geniş, ranza enleri,
Özellikle kavak seçtik. Ee, normalde kavak değil.
ranza enleri geniş. Bakalım. Birazdan hep beraber göreceğiz. Varmak üzereyiz.